Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün orta koridorda yeni kahramanı oynayacağım. Biraz geç bir video olduğunun farkındayım. Ee, <laughs> bakalım nasılmış, ne değilmiş. Şimdi göreceğim kahramanı. Oynadığım zamanlar ilk çıktığı zamanlardı. Şimdi bir ay geçti herhalde kahraman çıkalı. Ee, bu ilde oyun tarzını pek bilmiyorum. İlk zamanki oyun tarzıyla oynamaya çalışacağım. Karşımda da Gusion var. Solo'nun, Trio'nun Motopik kahramanı. İlk pikten aldılar. Seni yargılamaz mıyım lan ben beşte? Bak bak minyon almaya çalışıyor. Çok free'den dürteceğim. Oh. Çok güzel. Mid'dekini kestim. Biraz geç olduğunun farkındayım bu kahramanın videosunun ama ee, soloda falan alamıyorum. Çok şey. Oranım fazla. altı maç yüzde yüz. Düşürmek istemiyorum solo girip. O yüzden beşte alıyorum. Hem de güzel maçlar çıkar. Tam beş çarı bu arada. Çok güzel. Bu kill de bende kaldı. Hafiften bir alerjim var. Sesim farklı geliyor olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın eğer farklı geliyorsa. Çünkü ben anlıyorum biraz farklı çıkıyor gibi. Size anlaşılıyor mu bilmiyorum tabii ki. Polen alerjisi çok kötü bir şey. Keseriz onu. Oğlum benim ikinci skill'i atmıyor. Dur dur. Yine atmadı. Ha, bu cihazı kıracağım ya. <laughs> Benim cihaz ikinci skill'i atmıyor koyduğum halde. Atmıyor. Cihazda bir sorun var.
真実にたどり着くまでじゅうねんもの月日が経ってしまった。
İptale de götürmüyorum. Halbuki iptal kendi kendine iptal ediyor. Bir değişik, anlamadım. Bugün çok oldu. dört beş kere oldu da bir şey olmaz ya. Önceden de oluyordu. Alıştım artık. on birlerde sanırım kronik bir şey. Çok güzel. Aşırı iyi bir fight bu arada. Temizleriz. Geliyorum geliyorum.
いないと思ってたが、人の心はそう簡 単にいかないようだ。
Cana bak. Cana bak. Cana bak. Bırak beni. Kesemezsin ki. üç seviyesin. Mükemmel, o da öldü. Arkadaşlar bu arada e, bu ekibe girdim. Artık Incendio ekibinde oynayacağım uzun bir süre.
聖なる 光がこのマントを照ら し てくれる。
Bilginiz olsun. Bu şekilde yani. Hem Barış da burada. Takılıyorum ediyorum. Sola girmekten gerçekten sıkıldım.
今の確認。
Biraz beş takım oyunu atmak istedim. Hiç de ekip kurup uğraşacak vaktim zamanım yok.
奴らに光の裁きを受け。この程度か。
Kilo alınca bir internet gitti ha. Havalı olunca böyle oluyor demek ki. Ekip kurmaya falan vaktim zamanım yok. Hem kardeşlerim de burada. Ee, onlarla beraber oynuyoruz, takılıyoruz, vakit geçiriyoruz.
人は偉い様の道具に過ぎないのだよ。
Şimdi bazıları diyecek senin kan düşmanın diyecek. Benim niye kan düşmanım olsunlar bilmiyorum. Ben kimseyle bir derdim yok. Bir daha söylüyorum. Benim derdim yok. O yüzden kimseyle kan düşmanı falan değilim. Polemik çıkarmaya çalışmayın. Teşekkür ederim. Umarım anlayışla karşılarsınız. M dört için falan bir şey düşünmüyoruz şu anlık. Yani ben diğerlerini bilmiyorum. Barış'la bir şey düşünmüyoruz şu anlık. Nasıl gideceğiz, nasıl devam edeceğiz? Bunlar hiç konuşulmadı. Yani şu anlık oyun oynamak için buradayız. Bilginiz olsun. Sizlerin de bunu bilmeye hakkınız var. Sizlerle de paylaşmak istedim diyebilirim.
光の道をたどって。
Full cana üç kez infaz attı. Okey. Çalamadım lan. Kahraman fena bu arada.
俺の目を ごまかせた者などいないと思ってたが、人の心はそう簡単にいかないようだな。
Çok kıyak çar. Geliyorum tapa doğru, oynamaya çalışalım hep birlikte. Süper. Arkadaşlar bu arada bir ricam olacak sizlerden. Eğer videolarım, içeriklerimi beğeniyorsanız ve ön plana çıkmasına destek olmak isterseniz videolarımın yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz.
自分のしたことも報いようはずだ。
Bunlar gerçekten çok önemli. Yaparsanız çok sevinirim.
ほう。
Ling'i keser miyim? Bayağı vurdum da ölmedi. Job build'i de var bunun. Slow build'i de var. Karma bir build'i var. Kafanıza göre oyun tarzınız hangisi ise onu deneyebilirsiniz.
Khufra'yı bayağı yamulttum bu arada. Bak yine koymadı ikinci skill'e. Ha, şimdi koydu. Niye böyle yapıyor bilmiyorum.
異端者。笑わせるな。
Oğlum vurmayı falan mı bırakıyor? Normalde içimden sayıyorum üç, iki, bir diye. Hasarı tamamlanması lazım. Ya çok geride ya da vurmayı bırakıyor ultimi atmam için.
偽善者のお偉い様の道具に過ぎないのだよ。
İnfaz attı. <laughs> Oğlum ne infazmış? Kaç kere info veriyor ya? Ne illet bir infazmış. Sal artık şu infazı çocuk adam.
愉快な連中たちだ。
Hoş geldin Khufra. Oo, flash'ını da attı. Güzel satış. Şu benim job bitse damage iyice açılacak. Direkt tek atmaya başlayacağım. Bu Diggie'nin kostümü de bayağı değişikmiş. İlk defa görüyorum. Tavşan mavşan atıyor. <laughs> Güle güle. Ve overall'da attığım ikinci headshot sanırım bu maç. Bir sonraki Lord da biter sanırım ya. Buradan bitirebileceğimizi pek zannetmiyorum ben. Kolay değil buradan bitirmemiz. Doğduklarında direkt minyon fokusu yapıp defleyecekler. Ama buradan böyle vura vura bir şeyler, killer düşürmeye çalışabilirim. Az K daha mı artarım? Gusion yetmedi hasarım. Khufra'yı keseriz. Devam devam. Süper. Gusion'un skill'i yedim ya. Allah'tan onu da sabitledim. Fırlayla ilk skill'inin alanından çıkmayı başardım. Yoksa oğlum yarı can atıyorum ben lan. Çok fazla vuruyormuş. Tam benlik çar. En arkada bekleyeceğiz. Ulti atayım yok ki. Ulti atıp bitireceğiz işi. Şuradan biri geçer herhalde. Geçmedi.
者のお偉い様の道具に過ぎないのだよ。
Çok güzel oynuyorum ha. Ya da kahraman çok kolay. Bence kolay. <laughs> Ben çok güzel oynamıyorum. O lingi salmayalım. Gebert. Gebert.
これでお手上げか。
Bak yine koymadı skill'i. Koymuyor bazen. Aşırı vuruyor bu arada. Bayağı hoşuma gitti Char. Şimdi bunun videosunu atarım bol bol. Linç yerim. E, hep aynı videoyu atıyorsun Farway. <laughs> Khufra ne kadar çok flashlarını kullanıyor böyle. Neyse, değişik bir maçtı ama hoştu. Damage'inin ortaya çıktığını düşünüyorum. Biraz telefonun sorunuyla ikinci skill'leri bazen koyamıyorum. Koyduğum gibi gözüküyor ama iptal oluyor kendi kendine, anlamadım. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer maçta görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay. Arkadaşlar diğer maçtan selamlar. Ling oynuyorum. Yeni kostümü geldi. Hem yeni kostümüne bakacağım hem de normalde büyücü alacaktım ama yeni kostümü denemek için, hem desi yok valla. Yeni kostümü denemek için Ling aldım. İlk defa oynuyorum bu kostümle.
My freedom comes at a price.
Alışma. <laughs> Kankam. Barış'a attım benim cihazdaki bazen skill basmama muhabbetim de oyunculuğunu etkiler diyor.
Humiliation stone. Dragonborn's name seals his fortune.
Benim için problem değil, alıştım gerçekten. Keser miyiz burayı? Telefon dondu lan. Ah, ne oluyor bugün? Hit atamadım. Atsaydım yaşayacaktı. Ölecekti pardon. Bir base çakalım. Gusion da burada.
Bounty on my head.
Ben aslında yoğum. Ben aslında yoğum. <laughs> Bir base atalım. Telefon dondu ya. Video yansıyor mu bilmiyorum. Bakalım. Ee, mesela Rabi'ye ikinci skill'i attığımda oyun kilitlendi.
Cold weapons,
Niye öyle oluyor acaba?
but they always work.
Neyse. Allah'tan cihazdan memnunum. Arada olur öyle şeyler. Bir şey olmaz.
My shame made me an outcast.
Bota gideceğim de dört seviye olmam lazım. Mid'de de fight var. Mid'deki fight'a gideyim. dört seviye olayım da.
The name's Ling.
Ultisindeki kılıçları nasıl acaba? Çok merak ediyorum.
The kiddo didn't win. He's just hand-picked.
Teşekkür ederim. Biraz çökmüş gibi oldum ama teşekkür ederim.
My freedom comes at a price.
<laughs> Blue'yu da alayım. Kılıçların yeri gözükmüyor. Bu nasıl kostüm lan? Atmadı yine skill. Kılıçların yeri gözükmüyor.
My shame made me an outcast.
Beğenmedim. Ultisindeki kılıçların yerini görmeden nasıl oynayabiliriz ki? Süper değilmiş. Gözüme de bayağı bir iyi gelmişti ama kılıç yerini görmeden olmaz.
Cult weapons have nothing work.
Ne? Ben nasıl bindim lan? Ben Akdeniz'e gidiyordum.
I heard some hero put a bounty on my head.
Neyse, <laughs> neyse. Güzel. Geri dönüyorum Akdeniz'e. Ben dümdüz yürüyordum. Bir baktım Johnson'ın arabasına binmişim.
Humiliation stump.
Saçmalık.
Dragon name seals his fortune.
Gusion ne yapıyor lan? Gerçek skill shot prosu yaptı orada sanırım. Geliyorum, Silvanna'yı oynamaya çalışabiliriz.
The name's Ling.
Oğlum yerini göremiyorum. Ne kadar saçma.
The kiddo didn't win. He's just hand-picked.
<clears throat> Deneyeyim kardeşim. Öyle olunca yapıyor ya.
Name seals his fortune.
Bazı böyle rakibe karşı falan yapınca kilitleniyor telefon.
My shame made me an outcast.
Oynarız bu arada burayı. Bak yine <laughs> kilitlendi. Fark ediyor musunuz? Ağlamak değil ya. Ben sadece sorun bende mi yoksa harbiden skill atmıyor yani.
Not bad.
Siz fark ediyor musunuz? Ben kuruntu mu yapıyorum?
I heard some hero put a bounty on my head.
Eğer yapıyorsam <laughs> bırakacağım da bu muhabbet bir senedir var. Bugün Barış'a atınca aklıma geldi.
The kiddo didn't win. He's just hand-picked.
Not bad.
Hmm, bir şey yapamam oraya şu an. Çok güzel girdiler. Tamamlamaya geliriz ama. Oğlum kılıç yeri gözükmüyor. Random atıyorum ha. Nerede olduğunu bilmiyorum. Sadece tahmine <laughs> göre oynuyorum. Nereden kılıcın geleceğini falan
Not bad.
hiç bilmiyorum. Gel bakalım Clint. Normalde çökerdim de maç rahat geçiyor. Şimdi oyuna küsmesin minyonlarına çök çöktük diye.
My freedom comes at a price.
Aa, dans etme varmış lan. Deneyeceğim birazdan dans etmesini. Geldim. Bunu kesmek biraz uğraştıracak.
Cold weapons have nothing, but they always work.
<clears throat> Yani middekilere pek bir şey yapamam. Ulti sürem de zaten yirmi saniye süresi var. O ara turtle almak benim için en mantıklı olan şey olacaktır.
The kiddo didn't It's just hand.
Bu arada her gün saat sekiz buçuk gibi falan DLive'de yayındayım.
The name's Ling. You better
Ee, yayına gelmek isterseniz buyurun gelin. Açıklama kısmında bulunuyor.
Dragonborn's name seals his fortune.
Şansıma da hep dar alanda yapıyorum şu dansı. <laughs> Robin'in yazdığına bak lan. Kardeşim benim.
I heard some hero put a bounty on my head.
Biraz troll takılacağım. Böyle tryhard olmuyor. Biraz trollemek lazım.
Cult weapons have nothing fancy, but they always work.
Süper geldim. <clears throat>
At a price. Humiliation is hard to stomach.
Ne kadar fazla kill çıktı bu maç. Dakika sekizde otuz üzeri kill var maçta.
My shame made me an outcast.
Güzelmiş lan bu arada. Hah, dans edeyim. Ne diyorsun lan?
Humiliation is hard to stomach.
Ne güzel dans ediyorum. Hem de şarkı markı da var.
Dur rakibe de göstermek istiyorum. Şu Blue'yu alayım da biraz diğerlerine de göstereceğim.
Ult is not ready. Killing spree. Legendary.
Hadi dans edeyim. Aslında böyle bunun One One sürümü de var sanırım. Ee, Instagram'da Mobile Legends editleri görüyorum yabancıların. One One oynarken adam kill alıyor, başlıyor dans etmeye. Sanırım bu da Ling versiyonu. Bak Balmond. Oğlum bana niye vuruyorsun?
My freedom comes at a price. Launch attack. Ult is not ready. Mega kill. Your team destroyed a turret.
Çok sevdim lan bu arada bu dans işini. Ben bu arada çok fazla bu oyun içi hareket midir nedir? Onu çok fazla spamlarım bir kere aklıma gelince. Gel gel izle. Bak. Bende bu var. Ha, gülüyor o da bana. Al bak. Evet, çok havalı. Ne yapıyorsun Rabi? Dans ediyordum ben. Ölmek mi istersin? Olur. Duvarda da dans ediyorum lan. Çok iyi. Dur göstereceğim. Dışarıda çığlık atıyorlar ama olsun. Minyonu kesin Allah'ınızı severseniz. Heh. İzleyin bakayım. Gördünüz mü? Çok havalıyım. Bir daha. Abi bu minyonlar beni bozuyor ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Full bunu yapacağım. Geliyorum. Yardım edeyim de canım bayağı az. Şöyle yaparsam. <laughs> Oğlum troll oynuyorum full. Ama yine bir sürü killim var. Dans edeceğim. Durun, durun. Ya beni bu kadar kesmeyi niye bu kadar hevesliler bilmiyorum. Dans ediyorum ben sadece. Dans eden bir Ling.
Humiliation is hard to stomach.
Almayacağım bu arada. Ha, düz vuruş atayım, yardım edeyim. Peki o zaman dans.
Freedom comes at a price.
Dur az teamfight'ı kaybediyoruz gibi yardım edelim. Silvanna nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Silvanna. Dans vakti. Lan dansımı izleyin. Tamam. İntihar etme vakti. Ben buna artık dayanamıyorum. <laughs> Artık dayanamıyorum. Bu espriler iki oldu bugün. Aa, bizimki de intihar etti. Bu esprilere dayanamıyorum artık. Havalı bir ekip olmaktan, havalı bir birey olmaktan uzaklaştığımı hissediyorum böyle esprilerle bulununca. Ekmek arası Lord. Bu arada bizimki Lord'u hediye edecek. Yaşıyor lan, iyi savaşıyor ha. Ne güzel dans ediyorum işte.
Not bad.
Kim böyle dans eder?
I heard some hero put a bounty on my head.
Bak kanka. Vurmayacağım lan, korkma.
My shame made me an outcast.
Ölüsünde dans ediyorum bizimkilerin. Geliyorum fightlamaya. Üstün fight yetenekleri. Evet, C C. Silvanna tutacak, öleceğim şimdi, hiç uğraşamam. Şuradan. Abi bu Rabi benim kılıç toplamamı engelliyor full. Çok sinir oldum kendisine. Hadi siz Lord yapın. Ben şimdi onları uzak tutacağım.
The name's Ling.
Bir Lord alalım.
You'd better get it right.
Bak nasıl uzak tutacağım, dans ederek. Gel kanka. Vurma vurma. Oğlum
I heard some hero put a bounty on my head.
güçsüzsünüz, anlayın. Kesebilirim ben sizi. Sadece yanımda durun. Dostane bir dans gösterisi bu. Manyaklar ya.
The name's Ling.
Böyle manyak olmayın lütfen.
You'd better get it right.
Bakın gel.
Ulti atacağım gibime geldi. <laughs> Attım da zaten. O zaman çat çat. Abi her yerden bir C C yiyorum. Daraldım. Bitir. Güzel. Bir dans daha. O ne lan? Düz vuruşu bin yüz vurdu. Neyse. Güzel dans ettim bu maç. <laughs> Ben eğlendim açıkçası. Kostüm de açıkçası bok gibi olmuş. Hiç beğenmedim kostümü. Ee, kılıçların yeri bile gözükmüyor. Saçma bir kostüm. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.